Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş bulduk güzel kızım.
Nasılsınız?
Sağlığına duacıyız.
Ben de sizin sağlıklarınıza duacıyım. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi size sormak istiyorum seyircimiz için. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Sizden bir şans istiyoruz. Oğlum Yakup'u bulmak için geldim. Siz bulabilirsiniz sadece. Öyle değil mi bey?
Evet, evet maalesef. Biz buranın tamamen yabancısıyız. Biz Adana'dan geldik.
Evet.
Burada oğlumuzu bulmak için, yani bulursak bize çok büyük nimetler bağışlamış olacaksınız.
Kıyamam. Bir şey söyleyeyim. Size Kahraman amca demek istiyorum. Size de Asiye teyze demek istiyorum. Eğer müsaade ederseniz olur mu?
Tabii ki, tabii ki kızım.
Şimdi oğlunuzu en son ne zaman gördünüz?
İki yıl.
Oğlum iki yıl oldu göreli.
İki yıl önce. Kaç yaşında Yakup Bey?
E, kırk altı yaşında efendim.
Maşallah. Yani koca adam bir anda kayıp mı oldu bu adam?
Bilemeyiz, bilemeyeceğiz.
Yok, kaybolmadı.
Ne oldu?
İstanbul'a gitti.
Evet.
Estetik cerrah benim oğlum.
Hı.
Devlet hastanesinde çalışıyorum dedi.
Evet.
Komşunun çocuğuna söyledim. Telefonla araştır evladım. Ulaşamıyoruz oğluma dedim.
Ha.
O da araştırmış ama bulamadı. Dedi teyzeciğim öyle kimse yok burada. Çalışmıyormuş öyle kimse. Belki özel bir muayenehane açmıştır dedi.
Biz Adana'dan geldik. Tamamen İstanbul'un yabancısıyız. O çocuklara bir yardımda bulunamıyoruz. İlla büyük oğlum soralım, o bize yardımcı olsun. Bizim başka bir düşüncemiz yok.
Şimdi buraların yabancısı izlediniz. Adana'dan geldiniz. Ne kadar zaman önce geldiniz Adana'dan?
İki yıl oluyor geleli.
İki yıl. Ha, o zaman oğlunuz Yakup Bey'i de en son iki yıl önce gördünüz.
Evet.
Kaç çocuğunuz var?
Altı çocuğumuz var.
Maşallah Asiye teyzeciğim.
Altı tane.
Hepsi sağlıklılar, hayattalar.
Hepsi sağlıklı.
Hepsi sağlık.
Maşallah, Allah uzun ömür versin. Diğerleriyle durum ne?
Görüşemiyoruz.
Özgür abisinin yanına gitti. Orada okuyordu beraber. O da yurt dışına gitti. İrlanda'ya.
Okumak için mi, çalışmak için mi?
Çalışmak için o da avukat oldu. Bir şirkette çalışıyor.
Olmaz. Çok güzel.
Öyle dedi bana.
Ne zaman dedi?
Dört yıl önce mi, iki yıl önce mi hatırlamıyorum. Ne zaman demişti be?
Hatta, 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 hatta dört buçuk yıl oldu aşağı yukarı. Dört buçuk, dört buçuk yıl.
Oldu mu o kadar? Ya.
Şimdi bir saniye. Ben bir anlayayım. Asiye teyzeciğim. Altı çocuk var.
Evet kızım.
Maşallah. Sağlıklılar, saatliler. En büyüğü kim?
Yakup
Yakup,
Ya.
kırk altı yaşında.
Tamam. İki numara kim?
Aysel.
Aysel. O nerede?
Aysel de evlendi, Rize'ye gitti.
Rize'ye gitti.
Evet.
O iki numara Aysel. Üç numara
Özgür, o da abisinin yanındaydı.
Yakup Bey'in. Bu şimdi kayıp olan Yakup Bey'in yanındaydı.
Evet, evet, onun yanındaydı.
Avukat çıktı.
Evet, aynen.
İrlanda'ya çalışmaya gitti. Dört numara.
Dört numara oğlum da askerde. Allah oğlumu korusun ama çok merak ediyorum. Dört yıldır haber alamıyorum. Ne yiyor ne içiyor, daha da bayırda. Çocuğum askerde, haber alamıyoruz bir türlü.
Oh.
Ondan hiç haber alamıyorum.
Beş numara.
Üzme, üzme kendini hanım. Ama hanım, üzme kendini. Yani üzdüğün zaman değişmiyor ki.
Beş numara.
Beş numarada, altı numarada. Onlar da liseyi bitirdiler. Ama
Onlar nerede?
yanımızda.
Tamam.
Biz,
Okutmak istiyoruz ama
biz onları okutmak istiyoruz. Başka bir amacımız yok ama işte büyük oğlumuzu bulacağız ki ondan yardım görelim. O okumuş, bir ihtisas sahibi olmuş. Biz cahil insanlarız biz.
Estağfurullah.
Yani biz gerekli ihtimam gösteremiyoruz çocuklara. O olursa onun fevkalade faydası olacak bize.
onun için geldik güzel kızım.
Evet.
Bize Yakup'u bulursan o da bize yardımcı olur. Aysel de evlendikten sonra, liseye gittikten sonra o da bir şey yapamadı. O giderken bana demişti ki kardeşlerine de dedi, devlet okulunu kazanın, yurdu kazanın dedi ama liseyi bitirdikten sonra üniversiteyi kazanamadılar.
Kazanamadı bu beş numarayla altı üniversiteyi.
Evet.
Siz şimdi onları okutmak istiyorsunuz.
Erol'la Gamze. Evet ok.
Erol'la Gamze'yi. Ha.
Ama okutacak gücümüz yok.
Peki.
Onun için mi Yakup Bey'e ulaşmaya çalıştınız?
Onun için ulaşmaya çalıştık. İstanbul'a geldik. Burada tarla yok, bahçe yok. Hiçbir şey yok. Biz Adana'da çalışıyorduk.
Siz çocuklar için mi İstanbul'a geldiniz Asiye teyzeciğim?
Evet, evet.
Kahraman amcacığım, Asiye teyzeciğim. Şimdi bu en büyük oğlunuz, doktor çıkan Yakup Bey'i siz en son ne zaman gördünüz? Ne zaman konuştunuz? Yani en son iletişiminizi merak ediyorum.
İki yıl önce, iki
Tamam, iki yıl
İki yıl önce.
yıl önce, evet.
önce İstanbul'a geldiğinizde mi?
Geldi, evet.
Evet.
Tamam. Nerede gördünüz mü, telefonda mı konuştunuz en son? Yani e, o en son iletişimi merak ediyorum ben.
En son telefonda görüştük. Bir daha da ulaşamadık. Sekreteri çıkıyor. Sekreteri de bir şey demiyor bize. Haber veririz diyorlar. Arar diyorlar ama aramıyorlar. Yanlış anlamayın. Biz buraya ikizlerimizi okutmak için geldik.
Estağfurullah.
Özel okulda okutacak gücümüz yok.
Asiye teyzeciğim, biz sizi asla yanlış anlamayız. Sağ ol İzzet'ciğim, teşekkürler. Altı çocuk mu büyüttünüz siz?
Evet, altı çocuk büyüttü.
Helal olsun size. İkiniz de çalışıyor muydunuz Adana'da?
Tabii, toprakla uğraşıyorduk. E, ne bileyim, yazın toprakla uğraşıyorduk, muz topluyorduk. Yani böyle işlerle uğraşıyorduk hep.
Pamuk topluyorduk, narinciye topluyorduk.
Evet.
Aysel'i, Yakup'u şurama koyup gidiyorduk işe.
Evet.
Arabası vardı. Hep birlikte arabayla beraber gidiyorduk değil mi bey?
Bu kadar üzme kendini, bu kadar harap etme kendine.
Arabayla gidiyorduk.
Evet.
O Aysel'im var ya, o ikizlerime o baktı.
Evet.
O olmasaydı çok perişan.